Adana Büyükşehir Belediyesi kent genelinde temizlik ve dezenfektasyon çalışmalarını sürdürüyor. Koronavirüse karşı Adana Büyükşehir Belediyesi tüm ekipleriyle dezenfekte çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Başkan Zeydan Karalar'ın hassasiyeti ve direktifleri doğrultusunda Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi koordinesinde oluşturulan koronavirüs kriz masası, okullar, otogar, gar, metro, müzeler, ibadethaneler, çocuk parkları, parklar, havalimanı, belediye, özel halk otobüsleri ve dolmuşlarda temizlik ve dezenfekte çalışmalarını sürdürüyor. Adana Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı bünyesindeki ekipler Sarıçam, Onur, yüzüncü Yıl ve Mirza Çelebi mahalleleri, Seyhan, Çukurova ve Yüreğir Tapu Müdürlükleri ile Abidin Dino, İnönü ve Atatürk Parklarında virüse karşı temizlik ve dezenfektasyon çalışmalarını yeniledi.